Merhabalar, bugün sizlere cilt yapısından ve farklı cilt tiplerinden bahsetmek istiyorum. Hepimiz kozmetik ya da dermokozmetik ürünler kullanıyoruz. Peki bu ürünler cildimize nasıl etki ediyor? Cildimizi daha yakından tanırsak kullandığımız ürünleri daha bilinçli seçebiliriz. Hadi gelin cildimizi biraz daha yakından tanıyalım. Cildimiz vücudumuzun en büyük organı. Toplam vücut ağırlığının yaklaşık %16'sı cildimizden oluşuyor. Üstelik bu organın 3 ana katmanı var: Epidermis, dermis ve hipodermis. Epidermis dediğimiz katman cildimizin en üst katmanı. Bu katman yaklaşık 28 günde bir yenileniyor. Yani aslında cildimiz kendini sürekli taze tutuyor. En üst katman olan stratum corneum hem cildimizi koruyor hem de topikal ürünlerin emilmesini sağlıyor. Epidermisin alt katmanında melanositler bulunuyor. Bunlar cildimizin rengini belirliyor. Sonra dermis katmanımız geliyor. Burası cildin elastikiyetini ve dayanıklılığını sağlayan bir merkez. Kolajen ve elastin lifleri bu tabakada bulunuyor. Hatta hyaluronik asit de burada. Hyaluronik asit cildin nemli ve dolgun kalmasını sağlıyor. En altta ise hipodermis var. Hipodermis enerji deposu olan yağ dokularından oluşuyor. İşte bu yağ dokusu hem vücudumuzu darbelere karşı koruyor hem de ısı yalıtımını sağlıyor. Cildimiz sadece görünüşümüz için değil, aslında büyük bir koruma kalkanı olarak da var. Dış etkenlere karşı bariyer işlevi görüyor. Güneşten gelen zararlı ışınlar, mikroorganizmalar ya da kimyasallara karşı hep bu bariyer bizi koruyor. Bunun yanında epidermis sayesinde ciltteki su kaybı kontrol ediliyor. Dermisteki ter bezleri ve yağ dokusu vücut ısısını düzenliyor. Bir de sinir ağları var tabii ki. Onlar da sıcaklığı, dokunmayı, hatta ağrıyı hissetmemizi sağlıyor. Bir de unutmadan cildimiz D vitamini sentezi yapıyor. Güneşe çıktığımızda cildimiz D vitamini üretiyor ve bu da kemik sağlığından bağışıklık sistemimize kadar birçok şeyi etkiliyor. Stratum corneum ve cilt bariyeri dediğimizde cildin en üst tabakası olan stratum corneum su kaybına karşı bir bariyer oluşturuyor. Bu tabaka çekirdeğini kaybetmiş korneositlerden oluşuyor. Ara bağlantılardaki lipidlerse cildin elastikiyetini ve nemini koruyor. Özellikle seramidler, kolesterol ve serbest yağ asitleri gibi maddeler bu lipid yapının çok önemli bir parçası. 40 yaşından sonra bu maddelerin miktarı azalmaya başlıyor ve cilt kuruluğu gibi problemler ortaya çıkıyor. Epidermisin yarı geçirgen bir yapıya sahip olduğunu biliyor muydunuz? Bu özellik topikal ürünlerin cilde etki etmesini sağlıyor. Ancak epidermis kalınlığı vücudun bölgesine göre farklılık gösterebiliyor. Mesela ayak tabanında çok daha kalın olan bu tabaka göz çevresinde sadece 0,04 mm kadar ince olabiliyor. İşte bu kalınlık farkı uygulanan ürünlerin etkisini de değiştiriyor. Cilt tipimizi bilmek, ona uygun bakım yapmak için çok önemli. Çünkü her cilt tipi farklı bir bakım gerektiriyor. Kuru bir cildiniz varsa bu cilt genelde su kaybına daha yatkındır. Mat bir görünüm olur. Hatta bazen pul pul dökülme görülebilir. Nemlendirme burada çok önemli. Yağlı bir cildiniz varsa bu cilt tipinde genelde aşırı sebum üretimi olur. Parlak bir görünüm, geniş gözenekler, hatta akne eğilimi yaşanabilir. Bu nedenle yağ kontrolünün sağlanması gerekir.
Karma ciltlerde ise T bölgesi yağlı, yanaklar kurudur. Dolayısıyla bu cilt tipinde farklı bölgelere özel bakım yapmak gerekebilir. Hassas ciltler ise çok dikkat ister. Bu cilt tipi çevresel faktörlere ya da kullanılan ürünlere karşı çabuk tepki verir. Kızarma, kaşıntı ya da tahriş sık görülür. Bu nedenle hafif ve yatıştırıcı ürünler tercih edilmelidir. Cildimizin hem yapısını hem de farklı cilt tiplerini konuştuk. Özellikle cilt bariyerimizin ne kadar önemli olduğunu ve bu bariyeri nasıl destekleyebileceğimizi vurguladık. Cildimizi tanırsak ona daha iyi bakabiliriz. Sağlıklı, parlak ve dengeli bir cilt için cilt tipimize uygun ürünleri seçmek çok önemli.